Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu Tom'larla birlikte hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yine tuvalet sırası var arkadaşlar. Oo, benim de tuvaleti gelmiş. Bekleyeceksin artık, ne yapalım? Aa, tavşancık böyle korka korka niye yürüyor? Nereye doğru gidiyor acaba? Sanki bu evde biz yokken bir şeyler olmuş gibi arkadaşlar, ne dersiniz? Tavşancık niye öyle korkarak yürüyorsun? Bir şeyler mi oldu yoksa?
Sormayın ya.
Sorduk bir kere, artık cevap versen iyi olur bence.
Tom'a bir haller oldu.
Ne gibi haller mesela?
Garip davranıyor yani.
Bekka, birazcık daha açar mısın lütfen? Henüz anlamadık da.
Mesela normal hareket ederken birdenbire robotlaşıyor. Sanki bir makineye dönüşüyor.
Mesela bunlar ne zaman oluyor?
Genelde gece 12'den sonra.
İnanmıyorum ya, bu gece 3'te Tom meselesi hala bitmedi mi? Siz zaten o saatte uyumuyor musunuz?
Bazenlerde uykum kaçıyor işte. Ve ben buna şahit oldum.
Neredeydi, ne yapıyordu o sırada? Bize biraz anlatsana.
Mutfakta yemek yiyorduk. Sonra birdenbire yağmurlar yağmaya başladı. Fırtına sesleri falan. Tom da sanki bir robota dönüştü. Sonra bahçeye doğru yürüdü. Çok korktum, masanın altına saklandım.
Ay inanmıyorum, neler olmuş böyle Bekka?
Benim çok uykum geldi, kusura bakmayın, hoşçakalın.
Tamam tamam, hadi iyi geceler. Gördüğünüz gibi Bekka'nın gerçekten de çok uykusu gelmiş. Ben de uykuya daldı. Sıra Hank'ta. Ve tabii ki sıra Angela'da. Aa, bir dakika bir dakika, Ginger nerede? Ginger'ın da çok uykusu gelmiş. Ama Tom dimdik ayakta. Ve şimdi yemek yemek istiyor. Al bakalım Tom. Gerçi gece vakti şeker yenir mi onu da pek bilmiyorum doğrusu. Anlaşılan tabağın boşalmış, sana biraz yemek alalım. Hazır paramız da varken. Elma, sushi. Gece vakti Tom'a biber vermeye ne dersiniz? Ardından da çikolata. Şakamıza ilk önce çikolatayla başlayalım. Ardından bir tane elma. Bu arada aranızda yeşil ekşi elma seven var mı? Yorumlarda bana yazar mısınız? Aa, bibere sıra gelmedi, tüh. Bu arada Tom'un uykusu geldi ama diğerlerinin karnı acıktığı için uyandılar arkadaşlar. Peki Tom, sana iyi geceler o zaman. Tom uyurken en iyisi biz diğerlerini doyuralım. Alın bakalım. Dün akşam hiç uyumadım, sizlere bir güzel yemekler pişirdim dermişim. Tabii ki öyle değil arkadaşlar. Bunların hepsi hazır yiyecekler. Biberi kime verelim sizce? Ben'e mi, Angela'ya mı? Ya şundadır ya bunda, terlikçinin kızında. Pardon, kusura bakma ben.
Bir tane de Hank'a verelim. Hadi bir tane de Angela'ya verelim. Biz de ne hain olduk ha. Bakar mısınız, herkes uyurken Tom uyandı. Ve arka bahçeye doğru yönelmeye başladı. Düşünüyor, gitsem mi gitmesem mi? Niye bu kadar çekiniyor acaba? O da ne? Cartoon Cat gelmiş yine. Biz bunu göndermiştik. Niye tekrar tekrar izinsiz bir şekilde Tom'ların evine giriyor acaba? Tom kumla oynamaya başladı. İnanmıyorum. Tom'a doğru bir tane sihirli değnek uzattı. Eyvah, bir şeyler yapıyor galiba. Bakar mısınız? Tom aynı Becca'nın anlattığı gibi robot Tom'a dönüştü. Renkleri değişti, hareketleri değişti. Üf ya, Cartoon Cat, niye sen bu Tom'la uğraşıyorsun acaba? Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? TOM'u nasıl eski haline geri getireceğiz? Hay Allah, bir de ev halkında mı sorsak acaba? Bakalım neredeler, ne yapıyorlar? Oo, hepsi çalışıyor, bahçeyle uğraşıyor. Heh, Angela burada. Ona soralım en iyisi. Angela, bu son olayları biliyor musun?
Bizim o kadar çok olayımız var ki hangisini soruyorsunuz acaba?
Tom robota dönüştü. Cartoon Cat arka bahçeye gelmiş. Bir yerlerden sihirli değnek bulmuş. Ve bununla da kalmadı. O sihirli değneği Tom'a doğru uzattı. Ve Tom bir robota dönüştü.
Üf ya, gene mi?
Ya daha önce de mi olmuştu?
Evet, ben gördüm. Hatta Becca da görmüş.
Peki ne yapacağız şimdi? Ne öneriyorsun?
Bence o sihirli değneği bulup tekrar Tom'a doğru uzatalım. Ayna görevi görüp normale döner bence.
Aa, bu çok iyi fikir.
Herhalde elma yiyorum bütün gün.
He, demek elmanın bu faydaları da var. Tamam, bundan sonra ben de yiyeceğim Angela.
Ben hemen arka bahçeye gidiyorum. Siz de gelin.
İşte Angela bak, hem arka bahçe hem yağmur yağıyor hem de Tom robota dönüşmüş. Şu havuzun çevresine bir bak bakalım. Yok mu oralarda? Peki şuralara bak, orada da yok. Çitlerin oralarda olabilir mi? Hayır, orada da yok. Heh, doğru, bir de havuzun içine gir bak bakalım. Belki oradadır. Dibine daldı, bulacak herhalde. İnanmıyorum, Angela sihirli değneği buldu. Bu arada uykusu geldi. Tamam Angela, biz seni yatıralım. Gerisini hallederiz, hiç merak etme. Ve sihirli değnek çalışsın. İşte gördünüz mü? Tom eski haline geri döndü. Tabii bu kadar maceranın sonunda uykusunun gelmesi gayet normal. Tamam Tom, seni hemen yerine yatırıyoruz. Ne geceydi ama. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden, mutlu oyuncaklardan selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizle kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.